Evet, merhaba arkadaşlar, beni tanımışsınızdır şapkalı kanalından ben Yusuf Kaplan. Evet, sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, şunları atalım şöyle. Tamam, şimdi oyun modumuzu yaratıcı yapalım. Bakın. Aa, bir şeyler kalmış ama neyse, onları da kullanırız sonradan. Bir şey olmaz arkadaşlar yani. Kalsın yani, ihtiyacımıza yarar. Her taraf, aslında ben sakladım bunları. Ama arkadaşlar kızmazsınız değil mi ya? Biraz hile yapmış olabilirim ama buraya şehir kurdum arkadaşlar yani. Hile ama hileyle de olsa şehir kurdum ben. Canım hep şehir kurmak istedi. Aa, bu ne? Buranın neden burası şey? Şimdi şundan yapsam mı ya? Yok ya, yapma ya. Arkadaşlar, Game Mode 1'e geçip düzelteyim şunları. Bas şuna. Game Mode Game Mode 1. Tamam. Yaratıcı modundayım şu anda. Basamak. Basamak. Tamam, basamak. Şimdi meşe basamağı. Şimdi bunu da koyalım. Ya da buraya ihtiyacımız olur sonradan. Şimdi de Game Mode 2, Game Mode de Game Mode 2. Şimdi de yaratıcı olduk. Bu macera değil miydi ya? Yok ya. Da yaratıcı değildi. Direkt kılıcı büyüyor, oradan bastım. Gel lan buraya. Hoppalayıp. Burası şey benim özel şehrim arkadaşlar.
Aa, bakın burada mükemmel lüks bir tarla yaptım bakın. Böyle lüks tarlayı hayatta bulamazsınız. Bakın hayatınızda bulamazsınız. Bunları alıp buradan şurada fırına koyup oradan da fırında patates yapıyorum. Zaten burada odun kömürümüz var. Körükle yaptığım için odun kömürü lazım. Saldırıyorum. Kırıl be. Yeter be. Ben bunun çözümünü buldum. Lan.
Gülsüm gel şunu değiştireyim oğlum.
Arkadaşlar ya, oyun benden gıcık kapıyor.
Gel şunu
Oyun bana gıcık kapıyor. Ben de böyle girerim. Patates. Ya bunu da alamıyorum. Ha, hiçbir blok kıramıyorum. Yeter. Oyunun buguna da başlayacağım ya. Arkadaşlar, kısa bir video oldu biliyorum da. Oyun buga girdi bakın. Hiçbir şey kıramıyorum arkadaşlar bakın. Kırmaya çalışıyorum, kırılmıyor. İsterseniz şimdi baltam olsa gösterirdim. Aa bak şunu.
Sadece elleyebiliyorum bakın. Mesela bakalım toprakları şey yapabiliyor muyuz? Onu yapabiliyoruz iyi ki. Ya arkadaşlar vallahi buga girdi lan bu. Ya arkadaşlar yemin ediyorum buga girdi bu oyun. Duyuyorsunuz sesi değil mi? Sanki havaya bak. Havaya dokununca da öyle oluyor. Bakın. Şu şeyi görüyor muydunuz? Bakın. Bakın şunu. Bakın tam olarak burayı. Bakın dokunuyorum. Gördüğünüz gibi. Ama hiçbir etki falan olmuyor. Neyse videoyu ben burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Baya bir bug oldu bunda. Güle güle. Hoşça kalın ve bye. Sağlıkla kalın ve bye.